Asa rabbuhu, umulur ki Rabbi in tallakakunne, sizi boşarsa peygamber, eyyubdilehu ezvacen hayran minkun, sizden daha hayırlılarını ona eş yapar. Yani demek istiyor ki Rabbimiz, eğer o sizi boşarsa, siz bu noktadan biraz daha ileriye taşırsanız yanlış halinizi, geri dönüp tevbeye sarılmazsanız da Resul-i Ekrem de sizi boşarsa bunun zararı ancak sizedir. Çünkü onun sizden daha hayırlı eşler bulması muhtemeldir. Ama sizin ondan daha hayırlı eş bulmanız ne mümkün? Hatta hatta onun vesilesiyle sahip olduğunuz şu hürmeti Allah katında bir daha bulmanız ne mümkün. Ayeti kerimede in tallakakunne, sizi boşarsa dedi. Hazreti Hafsa'yı o zaman boşamadığımı gibi bir düşünce kalbe gelmesin. Hazreti Hafsa'yı o vakit boşamıştı Resul-i Ekrem. Buradaki hepsini birden kastediyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Arada bir tanesi boşamış olmasına ters değildir bu ifade diye söylüyor. Bir de alemde Peygamber Zişan hanımlarından daha hayırlıları da mı var düşüncesi akla geliyor burada. Daha hayırlılarını veririm demesi Rabbimizin. Bu taliktir. Yani boşarsa böyle yapar, böyle birileri var manası bu kelimede ifade etmez. Nasıl ki sahabe-i kiram Efendimizin etrafında kenetlenmesiyle emrettiği zaman Allah Subhanahu ve Teala eğer siz bu sağlamlığı göstermezseniz sizi alır, başkalarını getiririm, onlar da sizin gibi zayıf olmaz demesi sanki sahabe-i kiramdan daha hayırlıları mı var gibi bir düşünce kalbe getiriyor gibi oluyor ama aslında bu sadece bir uyarı tipidir Allah katından. Yoksa kuntum hayra ummetin ayeti kerimesi sahabe-i kiramın en hayırlı insanlar olduğunu ifade ediyor. Normalde asa kelimesi muhakkak manasında kullanılır. Burada muhakkak manasında değil sadece diye söylenmiş. Sizden daha hayırlarını muhakkak getirir dendiği vakitte o vakit daha hayırları varmış düşüncesi hasıl oluyor. Muhakkak manası verildiği için onun için burada umulur manasındadır. Veyahut da muhakkak manasının verilirse o zaman da şöyle bir tefekkür burada oluyor diyor. Eğer Resul-i Ekrem sizi boşarsa bu yaptığınız yanlıştan ve Efendimiz'e ettiğiniz eziyetten dolayı sizden sonra evlenenler Resul-i Ekrem'e itaatla yaklaşırsa, sizin bu yaptığınız yanlışla yapmazsa sizden daha hayırlı olur onlar. Yani onlar bu yaptığı Hazreti Peygamber hanımları bu yaptığı yanlıştan tövbe etmediği takdirde neticede rütbeleri düşecektir. O sahip olduğu andaki rütbelerinden. Ondan sonra Allah Subhanahu ve Teala başka birilerini hanım yaparsa Resul-i Ekrem'e, onlar da bu yanlışı etmediği takdirde o rütbeye çıkacaklardır, daha hayırlı olacaklardır manası tefekkür ediliyor. Evet, devam ediyoruz.
Daha başka hanımlar müslimatin mu'minatin. Müslimatin ne demek? Dilleriyle kabul ediyorlar Efendimizin emirlerini. Mu'minatin kalpleriyle teslim oluyorlar. Boyun eğiyorlar yani. Hem müslimatin bedenleri Efendimiz'e itaat ediyor. Müminatin hem kalpleri. Yani içi dışı bir. İhlasla Resul-i Ekrem'e hizmet eden yani demek oluyor. Kanitatin ve bu itaatlerini de Resul-i Ekrem'e olan itaatlerini devamlı yapıyorlar. Veyahut da kanitat musalliyatin manası namaz kılıcı kadınlar. Sonra taibatin, bir hata yaparlarsa hemen tövbeye sarılanlar, sarılan kadınlarla değiştirebilirsiniz diyor Rabbimiz. Abidatin, ibadet ediciler, Resul-i Ekrem'in emrine boyun eğiciler. Saihatin, oruç tutucular bir de. Saih normalde seyahat eden demek. Niye oruca böyle bir isim konuldu? Seyahat eden de azıksız bir şekilde kendini tutar gideceği yere gidene kadar. Oruçlu da kendini iftar vaktine kadar tuttuğu için ona benzetilmiştir diyor. Bazıları demiş ki oruç iki türlüdür. Savmi hakiki var, savmi hükmü var. Savmi hükmü nedir? Yemeyi, içmeyi, cinsel ilişkiyi terk etmektir. Savmi hakiki ise bütün azalarını, işitmeni, görmeni, lisanını, dilini Allah'ın istemediği her şeyden uzak tutmak, korumak. Bu da savmi hakiki oluyor. Veyahut da saihatinden murat seyahat edici manası var ya, hani o mana tutularaktan yani Mekke'den Medine'ye hicret edicilerden. Çünkü hicrette tabii ki büyük bir şeref var Allah için kendi memleketini bırakıp başka bir memlekete göç etti o kutlu sahabiler ki muhacirler tabii ki daha üstün oluyor ensardan. Seyyibatin dul ve ebkarin bakire. Her türlü yani hani Peygamber Zişan hanımlar içerisinde dullar da var. Bakire olan Hazreti Ayşe bakire olarak aldığı da var. Yani Rabbimiz diyor ki hepsine bir tariz yapıyor böyle. Dullara dullardan, bakire olana bakire olandan sizin yerinize koyacaklar. Çok rahat bulurum, ayağınızı denk alın diye bir ihtar burada yapıyor.